Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümden daha devam ediyoruz. En son bir tane Creeper vardı. Onu öldürecektik. O yüzden şimdi Creeper'ı öldüreceğiz. Hala en son burada beni gel... Oh. Hayır. Hayır. Geber. Öf. Gıcık edici bir şeysin sen ya. Gıcık. Gıcık Creeper. Artık sen Creeper'sın. Creeper. Creeper. Neyse. Bir tane Creeper'ı halledebildik. Acaba o buradan mı girdi? Hiç bilmiyorum. Şunu kazıyım ya. Kötü duruyor. Daha da kötü oldu. Hayır. You know, it's Tamam ya, evimiz böyle güzel. Bu bölümde biraz... Doğru, benim elmasım var. Ben ne yapacaktım elmasla? Şu an bir tane elmas kılıç, bir tane demir, elmas balta, bir tane de elmas şey yapabiliyoruz. Elmas kazma. Yani malzememiz var. Değil mi? Var. Şarjım az. Şarjım az. Hayır. Bir dakika. Evet. Yani az önce bilgisayarın şarjı bitti. Videoyu şu sandık açtığımda direkt böyle şarjım bitti. Evet. O yüzden şimdi buradan devam ediyorum. Ben videoyu birleştireceğim. Siz böyle birleştir birleştir diye rap yapıyorum değil mi böyle bir anda? Şimdi buraya attım kayrak taşı. Kırık kayrak. Hemen seni dönüştürelim. Venom ol falan. Biraz evi kaplayalım. Ee, buraları nasıl hızlandıracağımı hiç bilmiyorum. O yüzden şöyle şöyle yapacağız işte artık. Bu bölümde sadece böyle evi kaplayacağız. Evet. Bu bölüm <laughs> elmas şeyi yapmayacağım falan. Ya yapar mıyım bilmiyorum. Bu bölüm zamanım olmayacak. Çünkü ne yapıyorum? Siz bilin. Evet. Doğru bildiniz. Ev yapıyorum. Evet. Bir tık uzun sürecek gibi. Ama neyse. Galiba bunu iki bölüm yapacağım.
Hoppala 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 hoppala. Derin kayrak taşını çok severim, çok severim, çok severim. Çok güzel durur yerlerde, ayağımın altında. Derin kayrak taşını çok severim, çok severim. Durur ayağımın altında. Ho, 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 ho. Ben ne ne şarkısı söylüyorum artık? Pepe, El Pepe. El Pepe. Pepe'nin dinlediği şarkıları olur gibi. El Pepe. El Pepe. Evet, biraz uzun sürüyor. İstemezseniz belki ya bu bölümde bunları tamamlarız bence ya. Yani biraz uzun sürecek. Yani tüm bölüm bunu harcayacağım. Galiba. Ya yok ya. Şura, bu kadarını yaptık. Şimdi hızlı oldu. iki dakikada yaptık. Tam iki dakika bu arada. Tamam. Şimdi şu fazlalık geliyor galiba. Hiç fazlalık gelmiyor. Garip. Çözemiyorum şu mantığı. Evet, dışarıdan biraz sesler geliyor olabilir. Ben biraz konuşmayacağım çünkü bunları yapıyorum. Nasıl gözüktü sizce? Biraz karanlık bir temas oldu ama iyi. Karanlık şeyleri severim. Venom. Hop hop hop. Bu yetmeyecek ya bu kadar derin kayrak taşı bize. Vallahi yetmeyecek. Yettiği kadar. Like in the symphony. Üf. Artık şarkı da söylemiyorum videolarda. Çünkü telif derdi var, onun derdi var, şunun derdi var. Yani senin reklamını yapıyorum işte yani. Niye telif atar gibiyiz? Çok para vermeli falan.
Bu arada para karşılığında reklam yapıyorum falan filan. <laughs> Neyse yok. Öyle bir şey yapmam. Ben reklam sevmem. Belki yüz lira falan çok çok yok, şaka yapıyorum. yüz lirayı zaten herkes yapar, neyse. Tek bir çok zenginler yapmaz. Neyse ben biraz boş konuşuyorum. O yüzden biraz susacağım. Susunca da video çok sessiz oluyor. Susam. Susan o. Susan ne demek ya? Aklımdan uçup gitmiş gibi. Susan o neydi? Susan o ne? Müzik. Yo yo müzik yaparım ben, insanları eğlendiririm videolarımla. Eğleniyor musunuz? Yorumlara yazın. Ben hardcore mesela video çekmeyi çok severim. Hard, özellikle hardcore. Böyle seri. Zaten bugünlük beş video attım. Uzun zamandır video atmıyordum. Dün bir tane video attım beyin bedava diye. Burada da edit yaptım hayatımda ilk kez. O videoyu izlersiniz istiyorsanız. Tamam, duvarları yaptık. Bir altı dakika falan sürdü. Şimdi zemin. Zemin biraz fazla sürebilir. Aa, tavan var ya. Zaten demir kazma ölmek üzere artık. Ölecek zaten. Öldü, öldü. Hadi ölsün. Biraz madene gidip derin kayarak toplamam gerekecek. Ama sonra toplarım. Şimdi şu yettiği kadar artık. Öyle yettiği kadar. Üf, niye bu kadar yanlış koyuyorum? Kazma ölmek üzere bu arada aga be. Ya şu oto zıplama nefret ediyorum ya. Kontroller. Oto zıplama. Aa, eskiden kontroller böyle değildi. Shift'i falan ayarlayabiliyorduk. Ne olmuş ya? Eski Minecraft daha güzeldi. Sadeydi yani. Yani Netherite falan bir on altı beşte eklendi. Eski Minecraft hatırlayanlar burada mıdır acaba? Abi be, eskileri hatırlamak insana kötü geliyor.
Tamam. Ee, duvarlar güzel oldu. Ya bu videoluk bu kadar. Bu video diğerlerinden bir bir dakika falan az oldu. Dışarıda patates soğan arabası geziyor. Patates soğan, patates soğan diye böyle <laughs> baslı konuşuyor adam. Neyse. Bu videoluk bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Ee, beşinci bölümde görüşürüz. E, bu dört mü oldu? Yok, bu beş galiba. Tam altıncı ya da beşinci bölümde görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Diğer bölümde biraz derin kayrak taşı toplayıp evi düzelteceğim. Böyle tavanı mavanı. Hadi görüşürüz. Bay bay.